Selam millet, ben Şefik ve bu da Superliminal yeni oyunlardan biri değil aslında. Epey özel bir oyundu ama diğer platformlara da gelmişken ben de size oyunu göstereyim istedim. Çünkü birçok platformdan artık satın alabiliyorsunuz oyunu. Bir puzzle oyunu ama çok enteresan bir oyun. Bakış açısının oyunun gidişatını etki ettiği bir oyun. Bakış açısı derken tamamen gözünüzde gördüğünüz açıdan bahsediyorum. Ve gerçekten beyin yakan anları var. Hemen size oyunu göstereyim ve aslında baştan başlayayım, biraz hikayeyi de görün. Aslında oyunun olayı nedir? Hikayesi nedir? Bir öğrenin bakalım. Türkçe altyazı desteği var. Onu da söyleyeyim.
Are you filled with feelings of self-doubt? Do you find yourself prone to minimizing massive dilemmas? Or for allowing the smallest problems to get blown completely out of proportion? At the Pierce Institute, our patent-pending Somnasculpt technology provides safe and effective dream therapy while you rest in the comfort of our flagship clinic. Located right next to the secondary overflow parking lot at the University Medical Center. Somnasculpt will make your dreams come true.
Evet. Gördüğünüz gibi bir rüya terapi merkezindeyiz. Ve bakalım başımıza neler gelecek. Önce tabii ki oyunun temel kontrollerini bize hemen söylüyor. W, A, S, D ve sağa sola bakıyoruz. Hemen formu imzalıyoruz bu terapi merkezinde ve kapıdan geçiyoruz. Şu ana kadar her şey normal gördüğünüz gibi ama birazdan öyle olmayacak. Neden öyle olmayacak? Çünkü oyunun sloganı şu: algı gerçekliktir. Gördüğünüz gibi burada satranç piyonları var. Ama masadaki küçücük şey bir anda dev gibi oldu. Gidip onu tekrar alıyorum. Onu şöyle uzakta gördüğümü varsayarsak gittikçe büyüyor. İşte oyunun deliliği de burada yatıyor. Halbuki onu alıp buraya koyduğumda küçülüyor. Tekrar buraya aldığımda küçülüyor ya da işte tekrar uzağa gidip önüme aldığımda minicik oluyor. Biraz oyun anlatımla ilerlediği için Stanley Parable'a da benziyor ama çok enteresan bir noktaya doğru gidiyor. Bu mekanik sayesinde bakın bunu aldım, küçücük yaptım ve önümü açtım. Bakalım oyunda başka başımıza neler gelecek.
Terms of service accepted.
Uykuya daldığım için tebrikler.
Congratulations on falling asleep.
Şu an uyuyorum demek.
Welcome to Somnasculpt. Your progress may be monitored by qualified specialists. This orientation will adapt you to eyelids, our interactive, lucid induction dream state in which you retain full consciousness and control.
Peki. Şimdi bu odadan nasıl gideceğiz?
Gördüğünüz gibi her şeyle oynayabiliyorum. Hatta burada bir masa da var. Acaba bunu da büyütebiliyor muyum? Aynen. Hatta onu alıp biraz daha tavana koysam. Hatta onu alıp şöyle koysam bayağı odayı kaplayacak hale geldi. Şu üsttekileri de alalım. Ha, kapı oradaymış. O zaman şuna doğru hop. Güzel. Yavaş yavaş oyunun sistemini anlıyoruz. Bu noktadan sonra obje kullanamıyormuşuz. Şuraya basalım. Kapıdan geçemiyoruz. Peki. O zaman şunu alalım. Şuraya koyalım. Bakın o uzaktaki koca parçayı. Yani koca demeyeyim de birazcık fena değildi boyutu. Neyse onu kullandık. Ha, şimdi yukarı çıkacağız. Onu oradan alabiliyor muyum? Aa, aldım. Evet, şimdi buraya çıkmaya çalışacağım. Yalnız bir dakika, o kadar uzaktan aldım ki bit gibi oldu bu. Bunu şöyle biraz büyütmem lazım. Bakış açısını değiştirerek. Şöyle yapsam. Biraz daha büyüdü. Bu buna yeter mi? Durun bakayım. Ben bunun üstüne atlayabilir miyim? Atlayabiliyorum. O zaman ben bunu alayım. Şuraya koyayım ve bu kapıdan da geçeyim.
Confirmed. You can move freely, interact with surrounding objects, and listen to messages from your patient care team. Please note that I am the standard orientation protocol, and that my voice has been explicitly chosen to remind you that I am not a part of your patient care team. I do not care.
Evet, o bizle konuşuyormuş. Bu arada evet, karşıdan ben bir tane daha piyon alacağımı sandım ama meğerse o piyon değil bir yer boyamasıymış diyeyim. Yine bakış açımız gerçekliği aslında temsil ediyor oyunda. Algımız. Çok acayip. Yine geçemiyoruz. Burada ne var? Bir oda. Bunu alalım. Peki. Bunu karşıya mı taşı? Aynen. Şu çok uzak oldu. Evet. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Her bölüm bir puzzle gibi. Döndürmek için sağa tıklayıp basılı tutun. Bir pasta dilimi ya da peynir bilmiyorum ama şu yukarı çıkmamız lazım. Döndürmeme gerek var mı ya? Bakayım. Ha, şöyle açı katıyorum. Bunu böyle büyüte büyüte herhalde burada bir, ama devrilmese iyiydi ha. Onu alıp şöyle iyice büyütsem. Şöyle kendime yol yapsam. Biraz daha büyütmem lazım bence onu.
Bence artık oradan geçerim ya. Düşmem değil mi? Yok. Hop içeri girdim.
During eyelids, you will lose the ability to awaken suddenly due to realizing that this is a dream. Evidence: I have already informed you that this is a dream. You did not wake up. Please complete the remaining orientation activities.
Uyuyormuş. Rüyamda böyle zaten böyle bir şeyin gerçek olma ihtimali. Burayı niye kapadınız böyle ya? Hah, yolu açalım. Aa. Farklı bir yol buldum diğerlerinden. Bir şey içebiliyor muyuz?
Warning, you have deviated from the orientation pathway. At the Pierce Institute, patient safety is a key node in our corporate priority tetrahedron. A variable degree of force can and will be authorized to ensure patient safety. Please return to the orientation pathway.
Diğer şeyi kullan dedi. Bu arada oryantasyon yolundan çıkmışım. Evet, ben biraz sahne arkasına geçmiş gibi oldum. Peki buradan nasıl Aa, bir dakika. Şurada bir delik gördüm. Düğme gördüm hatta. O zaman ne yapacağız? Bunu böyle küçücük yapacağız. Sonra bunu alıp oraya koyduk mu geçeceğiz. Güzel. Rüyadaysak arka taraflar niye var? Bir garip as. Aa, burada da bir kutu var. Onu alıp bir yere, kırıktan bir yere koyacağız kesin. Ha bak orası. Ha, oraya nasıl girecek o? Bunu iyice küçültmem lazım herhalde. O oraya girer mi? Ben bunu iyice küçülteyim. Hı. Şimdi oraya... Bunu oradan içeri nasıl bırakacağım? Ah, bıraktım. Çevirince oldu. Gerçekten çok acayip.
All environments perceived during eyelids should reflect a typical mental state. If you believe your mental state was compromised by Somnasculpt, please provide a comprehensive, rational explanation in your post-procedural survey. Completed surveys may be eligible for a gift card.
Zihnimi ele geçiren kimse yok ya. Kendimdeyim ben gayet. Her şey yolunda. Buradan sonra obje yokmuş yine. Aynen, yine burada obje yok diyor. Yukarıdan tabii atma yok gerçi ama. Şöyle. Allah, bu biraz büyük. Bir dakika. Seni biraz küçülteyim ben. Ha. Şunu arkaya atabiliyor muyum? O kadar büyük ki arkaya da atamıyorum. Şöyle uzağa doğru bıraksam. Bu çok küçük şey oldu. Biraz büyük oldu. Bunu bir küçültmemiz lazım. Ha. Sonra bunu öbür tarafa attım, evet. Şimdi de düğmenin üstüne koydum. Enteresan.
Oo. Bir dakika, burada yol dallanıp budaklanmaya başladı. Hatta çok fazla alternatif yok. Çıkış buradaymış ama ben yine bir terse gitmek istiyorum. Bir dakika ya, burası bayağı evet, çıkışa doğru gitsem daha iyi olur. Çünkü girdiğim odalar birbirini tekrar ediyor gibi böyle bir iç içe. En iyisi çıkış takip edeyim. Burada bir oda var. Burada bir yer var ama bu niye yamuk? Aa, bunu da alabildim. Bunu alabildiğimi bilmiyordum. O zaman bunu buraya koyalım. Ve buradan devam edelim. Peki. Bunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ve bu kapıyı nasıl açacağım? Etrafta alabileceğim herhangi bir şey var mı? Burada iki düğme var aslında. İki düğmeye birden mi basmam gerekiyor? Ama bunu bayağı bir büyütmem lazım. Şöyle bir atayım havaya. İyice büyüteyim. Bu arada biraz da çevireyim. Hı. Gel biraz daha büyü. Allah. Biraz büyük oldu bu. Şöyle. Hayır. Hayır. Neyse, tutabiliyorum. Niye kaçtıysam. Şimdi ikisini birden yerleştirmek istiyorum ama ikisini birden yerleştirmek de biraz zor gibi. Şöyle bıraksam olur aslında. Abi demin düz koymaya çalıştım, olmadı. Şöyle yapsak. Galiba ikisini de bastım. Evet. Bence şimdi orası açılmıştır. Biraz enteresanmış.
Please stand by for polite recognition on your completion of the Somnasculpt orientation. You did it. To maximize the time allotted for your therapeutic journey, please do not delay in proceeding through the final doorway as indicated.
Ama siz kapıya duvar örmüşsünüz. Ama duvarlar da yıkılmak üzere. Ve orada bir peynir daha var. Bayağı iyi. Ben yine de bunu bir koyayım. Kapı açılıyor da duvar açılmıyor. O zaman Şu açıklıktan geçebilir miyim acaba? Ben bunu alayım. Şöyle kendime bir yol yapayım yine. Bir dakika ya, duvar kırılacak gibi duruyordu. Aa, kırıldı vallahi. Yine kaçtım. Yine sistemden kaçtım ve çıkışı buldum. Süper. Enteresan. Böyle rüya... Ama bir dakika, gidiyordum ya, ne oldu? Aşağı bakmadım. Galiba rüya terapisinden uyandım kaçarak <laughs> diye düşünüyorum. Şimdi anlayacağız uyanıp uyanmadığımızı. Oyun bayağı beyin yakıcı ve çok acayip bir bakış açısı olayı var ama bence bununla yetinmez diye düşünüyorum bu oyun. Bakalım daha neler göreceğiz. Alarm çaldı. Vallahi alarmla uyanmışız. Basalım. Evet, şimdi yetkili birini görmek istiyorum. Yani yetkili biri var mı bilmiyorum burada ama kapılar açılmıyor. Sen özel dedin ama yok, girilmiyor. Achievement açıldı. Yeteri kadar şey alarmı, yangın alarmı çekersek bu ne? O zaman her şeye tıklayacağız. Achievement açılır. Şuradan bir sodamızı da alalım. Sonra onu çöpe atalım. Aa, bir achievement daha açıldı. <laughs> Enteresan bir şans eseri achievement açma süreci. Yalnız bu nasıl bir yer bilmiyorum. Hiç şey yok. Ne denir? Personel falan yok. Bayağı kendi kendime gidiyorum. Şurada bir koridor var. Uzun bir... Bir dakika ya. Abi koridor değilmiş ki, görünmeyen bir şey var burada. Merdiven var. Ya da buranın da boyası farklı olabilir. Aslında orası yere... Vallahi şunları da çekelim. Aa, kapıyı söktüm. Koyalım şöyle ve küçüldü zaten. Bir dakika, orada başka bir yer var mıydı? Ben tek buraya mı geldim? Kapıyı, yani doğru yere geldiğime eminim. Kapıyı söktüm çünkü. Demek ki bu kapılar sökülebiliyor. Şimdi iki yol var. Bu kapı da sökülebiliyorsa ben bir buraya bakayım. Düzgün. Nasıl ya? Evet, öyle bir yer yokmuş. O zaman şuraya gidelim. Evet, burası da yokmuş. Ben nereye geldim ya böyle? Bir dakika, orada bir...
Yani garip bir dekor sistemi. Bunu da vallahi söktüm. Bir şey diyeceğim. Hayır. Ha, burada da varmış. Ben yine bir arkaya kaçmayı deneyeceğim de bu bitki oldu ya. Bir dakika şunu bir büyüteyim. Büyük bir şey geliyor. Nereye gitti o ya? Ben kendim buraya hapsedeceğim bu gidişle. Şimdi yine böyle seti gördüm ya, arkasına kaçasım var ama. Kaçabilecek miyiz bakalım. Şöyle bir şey yapmaya çalışıyorum kendime. Rampamsı bir şey. Yapabilir miyim bakalım. Galiba oldu. Bir dakika şuradan. Hop. Evet, yine kaçtım. Bu diğer attım. Yine setten kaçmayı başardım. Yeni küp dizaynı. Bakış açısı. Buranın ben uyku terapi şeyi olduğundan emin değilim artık. Radyo bırakmışlar.
Hello, my name is Dr. Glenn Pierce, and I'd like to talk to you about being special. So special, in fact, that we have no idea where you are. But not to worry, we're working on it.
Peki. Özel bir hastayım ben. İki kapı var. Soldan geçelim. Onu alamıyoruz. Bir kapı da yok sökebileceğim. Buralarda bir şey var mı? Yok. Burayı boyamışlar. Evet. Bayağı iyiydi. Bakış açıma <laughs> göre şeyi tamamladım oradaki. Neyi tamamladım? Kübü. Aa, o hakikaten o şeyde küp yazıyordu. Bir dakika, bu çizgi bir yerden tamamlanması lazım bunun. Ben bir içeri... Aa, bir küp de burada var. Ama bu küpün bir parçası eksik. Dur şu şeyi halledeyim. Şunu. Evet. Ah, masayı tamamladım. Ve bu da tam bu boşluğa mı denk geliyor? Evet. Ve kübü aldım. Gerçekten inanılmaz.
Aa, bu küp değilmiş. Bu basamaklı bir şey. Ama ben basamakları kullanmadan da geçebiliyorum. Bu çok iyiymiş ya. Ben bunu alayım yanıma götüreyim böyle. Bu lazım olur bana. Ha. Kapı. Ama bu kapının bir şey eksik. Demek ki şuraya çıkacağız. Oraya da vallahi seni aldığım iyi olmuş. Gel benimle. Lazımsın sen bana. Bu biraz büyük mü oldu? Yo, tam oldu. Abi süper bir şeymiş bu ya. Ben bunu her yere götürürüm. Şimdi o kapıyı bir bulalım. Kapıyı buldum ve aldım. Ve kapıyı aldığım için de orası açıldı. <laughs> Süper. Şunu da alayım. Bunlar lazım oluyor. Şimdilik seni masaya koyacağım.
Hello, my name is Dr. Glenn Pierce, and I'm just popping in to give you a quick update on where you are. We still don't know, but please keep moving forward and hopefully you prefer frequent updates to being reminded that you are completely lost.
Ben şunu alayım. Lazım olur. Nerede olduğumu da bilmiyorum zaten. Ha, yine bu şeffaf yerlerden şey geçiremiyoruz. Bu neymiş ya? Bunu tamamlayamıyoruz ama şunu tamamlayabiliriz. Aynen. Sonra bunu da şuraya koyduk mu oldu bu iş. Çok enteresan bir puzzle'ı hızlıca çözdüm. Bunun bakış açısı. Peki bunu da aldım da ben bununla... Ha, o bir dakika ya. Bunu alınca bir yere koyacağız sandım. Baya ben sistemden baya kaçtım galiba ya. Dışarı falan çıktım. Başıma bir şey gelmez umarım. Zaten nerede olduğumu da bilmiyorum. Ama doğru yolda olduğumu eminim. Bir radyo daha bulduk.
Hello, my name is Dr. Glenn Pierce and we still can't find you. But you should now have access to a series of elevators that should trigger your subconscious to gradually wake you up. You should also find a variety of emergency exit signs that should lead you to them. Will all of this work? Absolutely.
Beni uyandıracaklar. Bir süreçten geçiyorum yine. Bakalım. Çıkışı takip edelim. Madem uyarı aldık. Evet. Yeni bir duvar. Buna bir şey yapılıyor mu? Tavanda bir şey var mı? Yok gibi. Tablolar, saatler. Şu bir şey mi? Bu da yok.
Acaba şu gölgeler böyle bir şey yapılıyor mu? Aa, bir dakika. Gökyüzünde hareket eden bir şeyler var aslında. Onu bir yere oturtabiliyor muyuz ki? Şu çubukları alabiliyor muyuz? Onlar da enteresanmış. Şun ring. Aa, bir dakika, alabiliyorum. Oo. Bayağı ayı aldım içeri. Ama oraya koymayayım, yere koyayım da. Ayın üstünde de bir şeyler var. Aha, radyo var bir tane daha. Dur.
Hello, my name is Dr.
Heh.
Glenn Pierce. In the event that this elevator does not wake you up, please don't interact with anything that strikes you as psychologically significant, as we will no longer have any way of controlling it. For example, if you see your parents, please punch them in the face as hard as you can and immediately run away.
Asansör derken etrafta bir asansör yok ki. Şu neymiş? Ben bunu aldım, direkt buraya attım ama. Aa, kapı var burada. Oo, koridor var. Dur. Senden geçeceğim ama burada başka neler var? Bir kola kutusu. Bir achievement daha açıldı. Ne yaptım bilmiyorum. Aa, sodayı kırmışım. Enteresan. Üstüne bir şey attık. Neyse, bu kapıdan da geçelim. Tıkladıkça bir şey buluyor insan. Bunu da açtık. Asansör buymuş. Peki binelim. Basamıyor muyuz? Kendi gidiyor. Gördüğüm en ilginç yükleme barlarından biri doluyor şu anda. Yani dolmakla kalmadı. <laughs> Büyüyerek daha da dolacak alan üretiyor derken ben bir daha uyandım. Yalnız şöyle ilginç bir şey var. Burada saat 4 oldu. Demin galiba 3 olmuştu. Yine uyandım. Yine personel yok. Yine aynı yerdeyim. Ve sanırım yine aynı koridora doğru ilerleyip, yok, farklı bir yere doğru ilerleyeceğim. Ama
This is an automated message for all patients who attempted to use an alternate pathway to access the next phase of Somnasculpt therapy but who have become trapped in a dream state paradox instead. Your decisions imply a failure of orientation, which reflects negatively on the standard orientation protocol. You will rectify this failure immediately.
Peki. Yalnız ben bu şekilde devam edersem sizin oyundan alacağınız zevki birazcık baltalayabilirim diye düşünüyorum. Gayet iyi gittim aslında ve acayip de eğlenceli bir oyun ama bence oyunu sevdiyseniz alıp oynayın ya. Çok deli bir şey. Ve gittikçe de daha delirecek gibi duruyor. Belli ki oraya çıkacağız ve bir şey bulacağız etraftan diye düşünüyorum. Saat bak şimdi her şeyi artık böyle kullanmaya başladım. Yani oyunda dokunacağım her şeyin bana orada zar gösterdi ve zarı alıp oraya koymayalım tabii de yukarı çıkabilelim. Biraz daha yukarı koyalım. Ve bu şekilde hop yukarı çıktım. Buradan gidemiyorum. Ben buradan yoluma devam edeceğim ama gerçekten burada bırakayım ki siz de biraz kendiniz çözün. Yani ben oyuna bayıldım. Acayip bir mekaniği var ve eminim ki ilerledikçe daha manyak şeyler gelecektir. Şu ana kadar obje alıp bakış açısına göre onun boyutunu değiştirdik. Sonra bakış açısına göre duvardaki boyalardan bazı objeleri bir araya getirmeye başladık. Bundan sonra neler çıkacağını tahmin edemiyorum. Ama gerçekten hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gittiyse açıklama kısmına zaten linklerini bırakıyorum. Her platformda satışta oyun, bunu da söylemiş olayım. Ve bu acayip oyunun videosunu burada sonlandırayım. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.